1899'da dünya 20. yüzyılın gelişini beklerken, bir grup Fransız ressama 100 sene sonra 2000 yılında hayatın nasıl olacağını hayal etmeleri istendi. Ressamlara bu çalışmalarının 1900 Fransız Dünya Fuarı'nda sergileneceği söylendikten sonra 2000 yılına kadar kullanımda olması muhtemel yeniliklerin bir listesini derlemek için bilim insanları, iş adamları ve düşünürlerle görüştüler. Bu görsellerdeki bazı tahminler gülünç, bazıları oldukça yakın ve bazıları sürpriz şekilde tam doğru iken bazıları çağımızın bile ilerisindeler. Bu görseller 1980'lere kadar unutuldu. Ta ki Isaac Asimov bu görselleri 1986'da bir kitap haline getirene kadar. Bu resimde balinalar kullanılarak yapılan denizaltındaki seyahati görebiliyoruz. Bu resimde dalgıç kıyafetleri kullanılarak su altında golf oynanması hayal edilmiş. Bu resimde savaşların havadan yapılacağı tahmin edilmiş ve savaş uçakları doğru tahmin edilmiş. Bu resimde de zırhlı savaş arabaları doğruya yakın şekilde tahmin edilmiş. Bugünlerde iş gücü tasarrufu sağlayan çok sayıda aletimiz var. Bu tahmini kadınların güzellik ihtiyacında kullanılma tahminini görüyoruz. Su altında golf oynayan bir kadını kapan dev bir ahtapot ve o kadını kurtaran bir beyefendiyi görüyoruz. Hayatımızın büyük bir çoğunluğunu denizin altında geçireceğimizi düşünmüşler. Bu tahmin çılgınca gözüküyor. Öğretmenin makineye attığı kitaplar, öğrencilerin beyinlerine bu kablolar ile yerleşiyor. Elon Musk'ın yapay zeka ile beynimiz kodlanarak bilgi yüklenmesi yapılan Neuralink çalışmasını andırıyor. Burada da hareket eden ev araba görüyoruz. Günümüzdeki karavan konseptine yakın bir tahmin gibi görülüyor. Çalan kişilere ihtiyaç olmadan makineler ile enstrümanlardan oluşan bir orkestra tahmin edilmiş. Tekrar denizin altındayız ve balıkların sırtlarına binerek yarış yapıyoruz. Bu resimde de uçan arabalar tasvir edilmiş. Bu öngörü yakın bir gelecekte gerçekleşir umarım.
Mikroskop alanındaki gelişmeler öngörülmeye çalışılmış.
Kıyafetinizin bir makine ile anında tam üzerinize göre hazır edileceği resmedilmiş. Bu makine ile yumurtaların tavuklardan toplanacağı tahmin edilmiş. Hava araçlarının askerlikte kullanımı artacağı öngörülmüş.
Düşmanı havadan izlenmesini görüyoruz.
Gelecekteki mutfaklar ve mutfakta makinalar kullanımı öngörülmüş. Fakat burası bir mutfaktan çok laboratuvara benzemiş. Hayatımızın çoğunu su altında ve havada geçireceğimizi öngörmüş olmalılar. Denizin altında olta ile kuşları avlayacağımızı öngörmüşler.
Belki de iklim değişikliği ile denizlerde balıkların kalmayacağını öngördüler. Bu resimde çiftçi düğmeye basarak ekinlerin hasadını gerçekleştiriyor. Burada da inşaatlarda makine kullanımı öngörülmüş. Mimar bulunduğu kabinden düğmelerle inşaatı yapımını gerçekleştiriyor. Elektrikli trenler bu şekilde tahmin edilmiş. Ev işlerinde makine kullanımı öngörülerek, günümüzde kullandığımız elektrikli süpürgeler öngörülmüş. Denizaltında bu kadar vakit geçirince, dev deniz atlarına binmemiz kaçınılmazdı. Bu adam hizmetçisinin getirdiği sesli mesajı almakta. Günümüze oldukça yakın bir tahmin. Bu adam sesten yazıya teknolojisiyle mektuplarını yazdırıp kağıda döktürüyor. Bilgisayarlarla yapabildiğimiz sesten yazıya özelliği, 1899'da doğru tahmin edilmiş. Burada da görüntülü telefon görüşmesi gösterilerek, adeta günümüzde normal olan bir işi anlatıyorlar. Bir berberde olabilecek aletler ve düğmeye basılarak tüm işlemlerin yapılacağı anlatılıyor.
2000 senesinde elektrikli patenlerle kayılacağı öngörülmüş. Günümüzde elektrikli skuterlar kullanılmıyor mu?
Burada bu adam sesli gazete dinliyor. Bu olay günümüzde internet ile olağan bir şey. Dev teleskop ile gökyüzünü tanımamız öngörülmüş.
Havadan tenis oynayacağımızı düşünmüşler.
Hava yolculuğunu bu çeşit araçlarla yapacağımızı öngörmüşler. İtfaiyecilerin bile uçacağını düşünmüşler. Avlanmanın bile havadan yapılacağını tahmin etmişler. Uçan pilotlar için kafeler olacağını öngörmüşler. Ve son olarak, savaşların hava ve denizde geçeceğini düşünmüşler.